Hem mobilite hem de lojistik anlamında açılımlara ihtiyacımız var. Dolayısıyla buradan çıkacak sonuçlarla sektörümüzün yön kazanacağını düşünüyoruz.
Türkiye'nin 2023, 2053, 2071 geleceğini planlıyoruz ulaştırma sektöründe. Mobilite, lojistik ve dijitalleşme merkezli bir planlama anlayışı var.
12. Ulaştırma ve Haberleşme Şurası, Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı vizyonu çerçevesinde Türkiye'nin mevcut durum ve gelecek dönem hedefleri göz önünde bulundurularak hayata geçirilecektir.
Hedefimiz etik değerleri gözeten, bilimsel temellere dayalı, insana, çevreye ve tarihe duyarlı, şeffaflık, katılımcılık ve paylaşımcılık ilkelerini benimseyen, yerel, bölgesel ve küresel entegrasyonu göz ardı etmeyen bir ulaşım altyapısı inşa etmektir. Şuramızda yerini alarak dünyanın ve insanlığın geleceği için, refahı için, kalkınma için benim de söyleyecek sözüm var diyecek tüm paydaş ve katılımcılarımıza şimdiden teşekkür ediyorum.